Herkese merhaba. Ben E-İhracat ekibinden Doğukan. Bugün sizlerle arbitraj nedir ve online arbitrajla retail arbitrajın farkları nelerdir? Bunları konuşacağız. Arbitraj, pazar yerleri arası fiyat farkından yararlanarak satış yapmaktır. Örneklendirmek gerekirse, Türkiye'de satılan 50 TL'lik bir ürün Amerika'da 50 dolara satılıyor ve yapacağınız harcamalar da çıkarılınca elinizde kar kalıyorsa bu ürünü Türkiye'den alıp Amerika'da satmaya arbitraj denir. Peki, online ve retail arbitraj arasındaki farklılıklar nelerdir? Aslında aralarındaki tek ve en büyük farklılık ürün bulma yollarıdır. Online arbitrajda ürün aramasını yaparken Tactical Arbitrage, Analyzer Tools gibi data çıkartan ve ayıklayan siteler kullanılırken retail arbitrajda ürünü bulmak için fiziksel olarak yakın çevrenizdeki ya da toptancıların belirli bölgelerinde gezip ürünü bulmak ve yerinden almak gerekir. Online arbitraj size erişemeyeceğiniz pazar yerlerdeki ürünlere erişmenize yardımcı olurken retail arbitraj hedef pazar yerlerindeki rakiplerinizin erişemeyeceği fiyatlara erişmenizi sağlar. İster online, ister retail arbitraj yapın. Satılacağınız ürünleri alım yaptığınız ülkeden satacağınız ülkeye ve satış yapacağınız ülkeden satın alan kişinin ülkesine geçişlerinde sorun yaratmayacak ve sizin erişemeyeceğiniz belgeleri istemeyecek olmasına dikkat etmelisiniz. Eğer ürününüz gümrükte takılırsa geri çekmek adına ürünün ederi kadar bir ödeme daha yapmak zorunda kalırsınız ve zarar edersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.